Ve ferihal ihvetu kesiran lemma ezine Yakubu li Yusuf'e. Yakup aleyhisselam Yusuf'u kardeşleriyle beraber gönderdi ya ve Yusuf aleyhisselamın bu kardeşleri çok sevindi buna. Çok çok. Ve ferihal ihvetu kesiran. Çok sevindi. Lemma ezine Yakubu li Yusuf'e. Yakup aleyhisselam Yusuf'a onlarla beraber gitmesini ne zamanki izin verdi, kardeşleri buna çok sevindi. Ve zehebu ilel gâbeti. Hemen Yusuf'u alır almaz ormana gittiler. Ve elqu Yusufe fi bi'rin fil gâbeti. Yusuf aleyhisselamı ne yaptılar? Ormanda bir kuyunun içine attılar. Ve lem yerhamu Yusufe sagira. Yusuf aleyhisselam, küçük Yusuf aleyhisselam, küçük küçük Yusuf aleyhisselama merhamet etmediler. Acımadılar. Ve lem yerhamu Yakube şeyhel kebira. Aynı şekilde Yusuf'un babası, bir de özellikle kendi babaları olan Yakup aleyhisselam, büyük Yakup, büyük şeyh, büyük peygamber olan Yakup aleyhisselama da acımadılar. Yani bir taşta iki acı yaşattırıyorlar. Hem Yusuf'a hem babasına. Hem baba, bir de Yakup aleyhisselam bunların babası olduğuna rağmen. Yani bir insan kendi babasına bu kadar acı yaşatmaması lazım. Buradan da Allahu Teala anne baba sevgisinin bu kadar önemli olduğunu ibretler çıkarabilmeyi nasip eylesin. Burada aslında anlatacak çok konu var aslında ama işte zamanımız kısıtlı olduğu için bu kıssayı ancak okuyup sizlere anlatmaya çalıştığımız için bu kadar elimizden gelen bu oluyor. Ve kâne Yusuf veleden sagiran. Yusuf aleyhisselam küçük bir çocuktu. Ve kâne kalbuhu sagiran. Kalbi de küçüktü. Yani çocuk küçük olduğu için kalbi de küçük oluyordu. Ve kânetil bi'ru amikaten. Yusuf aleyhisselam kuyuya attılar ya Yusuf'u. Kuyu da çok derindi. Çok derin. Ve kânetil bi'ru muzlimeten. Ve kuyu çok karanlıktı. Karanlıktı. Gözler birbirini görmüyordu. O yüzden Yusuf aleyhisselam içeride ne yapacağını bilemiyordu. <clears throat> Ve kâne Yusufu vahiden. Yusuf aleyhisselam kuyunun içinde tek başına kalmıştı. Yani değerli kardeşlerim. Velakinnallâhe beşşere Yusufe. Allahu Teala Yusuf aleyhisselama kuyunun içindeyken müjde gönderdi. Müjdeledi. Ne dedi? Ve kâle lehu. Yusuf'a dedi ki la tahzen. Üzülme. Ve la tehaf. Korkma. İnnallâhe ma'ak. Allah seninle beraberdir. Yani değerli kardeşlerim, şu la tahzen ma'ana ve la tehaf ma'ana, bu tür sözler Kur'an-ı Kerim'de de var.
Genelde bir peygamberin başına bir musibet getirmeye çalışan insanlar, diyelim bir insan peygamberleri istemedi, peygamberleri inkar etti, ortadan kaldırmak istedi, başına bir musibet getirdi, zor durumda kaldı peygamber. Allahu Teala peygamberine hemen la tahzen innallaha ma'ana, la tehaf innallaha ma'ana, korkma Allah bizimle beraberdir, üzülme Allah bizimle beraberdir sözlerini mutlaka vahyediyor. Allah seninle beraberdir sözlerini mutlaka vahyediyor. Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman, Hazreti Ebu Bekir'le beraber hicret ettiği zaman düşünelim bakalım ne demişti Peygamber Hazreti Ebu Bekir'e? La tahzen innallaha ma'ana. Hani Peygamber Efendimiz mağaraya saklandı Ebu Bekir'le beraber. Müşrikler onları aramaya çalıştı. Ama mağara küçücük bir yerdi, saklanacak kadar yer yoktu. Sonradan örümcekler, ondan sonra kuşlar gelip oraya yuva yapıyorlar. Bakıyorlar ki bu mağaranın içinde kimse olmaz deyip tam dönecekken Hazreti Ebu Bekir peygambere diyor ki ya Resulallah, bu müşrikler bizi bulacaktır. O anda Allah peygamberine vahiy indiriyor. La tahzan innallah ma'ana diyor. Peygamber de bunu Hazreti Ebu Bekir'e söylüyor. La tahzan innallah ma'ana. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. La tehaf innallah ma'ana. Korkma, Allah bizimle beraberdir diyor. Yani bütün peygamberlere Allahu Teala bu şekilde vahyediyor. Sonuçta rüya Allah tarafından gönderilen bir rüya. Rüyanın gerçekleşmesi Allah tarafından gerçekleşecek bir rüya. Peygamber olması Allah tarafından olması gereken bir peygamber olması. Sonuçta elçi Allah onu kendine elçi olarak seçmiş. Sonuçta Allah katından seçilen bir elçi. Ondan dolayı Allahu Teala bu yola baş koymuşsa mutlaka kendi seçtiği peygamberi sonunu hidayete erdirecektir demektir. Diyor ki Allahu Teala ona La tahzen, üzülme, ve la tehaf, korkma, innallah ma'ake, Allah seninle beraberdir. Ve seyekunu leke şe'nun. Bu durum, bu rüya görme meselesi senin için bir rütbe olacak. Senin için çok güzel bir durum olacak. Yani peygamberliği işaret ediyor Allah ona. Senin için bir peygamberlik durumu olacak. Korkma, üzülme, sabret. Bakın Allahu Teala yine buradan sabrı çıkartıyoruz. Yusuf Aleyhisselam kuyunun içinde, kuyu karanlık. Yani Yusuf Aleyhisselam hiçbir zaman tepki göstermedi. Yani hiçbir zaman tepki göstermedi bu olanlara karşı. Hemen ne yaptı? Sabretti. Allah tarafından da vahiy gelince daha çok sabretti. Üzülmedi, korkmadı. Çünkü onun için bir durum olacak bu yani. Buradan sabrı çıkartabiliyoruz. Sabrettiğin zaman Allahu Teala sabrın sonu selamettir diyoruz ya. Sabrettiğimiz zaman imtihanımızı geçmiş oluruz. Kuyudan da çıkarız. Yapamayacağımız bir iş olmaz evvelallah.
Onun için sabır, sabır, sabır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani İslam dininin ne üzerine kurulduğunu, iman ne üzerine kurulduğunu şöyle söylüyor. %50'si sabırdır, %50'si şükürdür. Bu ikisi oldu mu senin imanın sağlamdır, kuvvetlidir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde. Ondan dolayı değerli kardeşlerim, sabretti Yusuf Aleyhisselam. Hiçbir zaman kuyunun içinde tepki göstermedi. Allahu Teala'ya isyan etmedi. Nedir bu başıma gelenler demedi. Allah'ım sen niye bunu başıma gönderdin demedi. Ne yaptı? Sabretti, şükretti. Bir de Allah Teala katından vahiy gelince daha çok sabretti. Hiçbir zaman inkar da etmedi. Onun için sabretti. Ne yaptı? Kuyudan da çıktı. Sonra ne yaptı? Kardeşleri onun kuyu, Hazreti Yusuf'u kurt yedi bahanesini Hazreti Yakup inanmadı. Hazreti Yakup onlara aldırış etmedi. Hepsi Allah katından. Yavaş yavaş kardeşlerinin yalanları ortaya çıktı. Sonra Yusuf Aleyhisselam kölelikten peygamberlik seviyesine çıktı. Bak hep bunlar sabırla oluyor. Sabır olmazsa biz bir hiçiz. Hiçbir şey olamayız. İmtihanı geçemeyiz. Tıpkı ne gibi? Okulda sınava giriyoruz. Hoca sana 20 tane soru soruyor. 20 tane sorunun cevabını cevaplarsan sen bu sınavdan geçersin veya 10 tane veya 15 tane. Ama sen o sınavdaki soruları ya ben bunu yapamıyorum, karala gitsin, geç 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 gitsin desen sınavdan da kalırsın, imtihandan da kalırsın, sınıfı da geçemezsin. Aynı bunun gibi düşünebiliriz değerli kardeşlerim. Evvela sabır, sonra imtihan, önce imtihan, sonra sabır, sonra hidayet değerli kardeşlerim. Sonra Allahu Teala ona dedi ki korkma, üzülme. Allah seninle beraberdir. Bu durum senin için bir durum olacak. Bir peygamberliğe işarettir diyor. Devam ediyor Allah Yusuf Aleyhisselam'a vahiy vermeye. Seyahduru ileykel ihvetu. Ve bu durum senin için, bu olay senin için bir durum olacak, bir peygamber olacak ya ve kardeşlerin ilerleyen zamanda senin huzuruna gelecek diyor Allah. Ve tuhbiruhum bima faaluhu. Ve sen de, Allah Yusuf'a diyor, sen de kardeşlerinin sana yaptıklarını kardeşlerine haber vereceksin. Bu senin için kardeşlerin ileride, sen bir insan peygambersin, peygamber olacaksın. Sonra kardeşlerin senin huzuruna gelecek. Sonra da sen de peygamber olduğun için kardeşlerin sana küçükken ne zulümler yaptığını sen kardeşlerine o zaman anlatacaksın diyor. İşte senin rüyanın tabiri bu. Allah-u Teala Yusuf'a böyle söylüyor.
وَلَمَّا فَرَغُوا مِنْ شَأْنِهِمْ <clears throat> Ne zaman ki Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya attılar. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atma işini bitirdiler, son verdiler. وَأَلْقُوا يُوسُفَ فِي الْبِئْرِ Yusuf Aleyhisselam'ı attılar kuyuya. Sonra ne dediler? İştema'u, toplandılar. Toplandılar. Yani şöyle diyor. وَلَمَّا فَرَغُوا مِنْ شَأْنِهِمْ وَأَلْقَوْا يُوسُفَ فِي الْبِئْرِ. Ne zaman ki Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atma işini bitirdiler. O iş bitti. Tamam, Yusuf Aleyhisselam'ın işi bitti. Kuyuya attık. Sonra ne yaptılar? İştema'u. Kendi aralarına toplandılar. Yani toplandılar da biz daha iş bitmiş değil. Eve döneceğiz. Akşam olacak. Babamıza ne diyeceğiz? Ne bahaneler uyduracağız? Bundan önceki şeyleri babamıza söylediklerimizi hatırlayalım. Ne demişlerdi? Biz güçlü gençleriz. Yusuf Aleyhisselam'a bir şey olmaz. Biz Yusuf Aleyhisselam'ı koruruz. Bizle dolaşsın, bizle oynasın demiştik. Biz ne yaptık? Yusuf Aleyhisselam'a sahip çıkamadık. Babamız bize bunu soracak. Biz ne diyeceğiz? Onun için ne yapıyorlar? İştema'u, toplandılar ve kalu, dediler ki kendi aralarında. Mâzâ nekûlu li ebînâ. Biz babamıza ne diyeceğiz? Biz babamıza ne diyeceğiz? Ne bahane uyduracağız? Kardeşlerinden bazıları dedi ki, kâle ba'duhum. Kardeşlerinden bazıları dedi ki, hatırlayın biz Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atmadan önce babamızdan Yusuf Aleyhisselam'ın iznini aldığımız zaman babamız bize ne demişti? Kâne ebûnâ yekûlu ehâfu en ye'kulehu zi'bu demişti. Yani demişti ki babamız bize şunu demişti. Ben Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı kurt yer diye korkuyorum. O yüzden onu sizle beraber göndermiyorum demişti. Değil mi? فَنَقُولُ لَهُ صَدَقْتَ يَا أَبَانَا قَدْ أَكَلَهُ الذِّئْبُ. O zaman biz de babamıza, babacığım sen doğru söyledin. Yusuf Aleyhisselam'ı kurt yedi deriz. Bu bahaneyi uydururuz. Çünkü bu bahane babamıza daha çok inandırıcı gelir. Babamız çünkü bize böyle demişti. Yusuf Aleyhisselam'ı kurt yer diye korkuyorum ve siz de ondan habersiz olursunuz, öyle değil mi? Babası öyle demişti. Ayet-i Kerime Yusuf Suresi 13. ayetinde öyle demişti. Ama kardeşleri diyor ki tamam biz de bu bahaneyi uyduralım. Babamız demişti Yusuf Aleyhisselam'ı kurt yer diye korkuyorum. O zaman ben onu size göndermiyorum. Siz de bundan habersiz olursunuz. Bu bahaneyi babamıza uyduralım. Sonra وَافَقَ الْاِخْوَةُ عَلَى ذَٰلِكَ. Kardeşleri bu bahane tamamdır. Tamam, Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya attık. Yusuf Aleyhisselam'ı kurt yedi babacığım deriz. Bu görüş üzerine, bu plan üzerine anlaştılar. Sonra ve kalu, kardeşleri dedi ki naam, böyle diyeceğiz. Babamız, ey babacığım Yusuf Aleyhisselam'ı kurt yedi. Biz ona engel olamadık. Kurtlar çok güçlüydü. Kurtu yedi. Biz zar zor kendimizi onların elinden kurtardık. Böyle deriz.
Nekulu lehu, babamıza diyeceğiz ki ya bana, ey babacığım, kad ekelehu zi'bu. Yusuf Aleyhisselam'ı kurt yedi. Biz Yusuf Aleyhisselam'a kurt yedi ya, kurtlara engel olamadık. Kurt sürüsü çoktu. Biz zar zor onların elinden kaçtık. Kendi canımızı zor kurtardık. Kale ba'du ihvetihi. Bazı kardeşler dedi ki tamam eyvallah kardeşlerim. Siz Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya attınız. Siz Yusuf Aleyhisselam'ı kurt yedi diye babanıza söyleyeceksiniz. Peki bunun kanıtı, bunun delili nerede? Bunu hiç düşünmüyor musunuz? Kardeşlerin bazıları diyor. Kardeşler diyor ki he, hakikaten de doğru söylüyorsun. Biz bunu hiç düşünmedik. Bunun delili ne olacak? Delili şu. Kâle ba'du ihvetihi. Bazı kardeşler dedi ki velakinne ma ayetu zalike. Bu yaptığınız olayın kanıtı, delili nedir? Babanız sizden kanıt, delil isteyecek. Kalu, dediler ki kardeşleri ayetu zalike demu. Bu olayın kanıtı, bu olayın delili nedir? Kandır, kan. Bildiğimiz kan, insan kanı var ya. Bildiğimiz insan kanı. Bu kanla babamızı inandıracağız. Nasıl? Ve ahazel ihvetu kebşen ve zebehuhu. Ne yaptılar? Hazreti Yusuf Aleyhisselam bir tane koç aldılar. Koç. Bildiğimiz koç, kurban bayramında kestiğimiz koçlar var ya. O koçu aldılar. Ve zebehuhu. O koçu kestiler. Sonra ve ahazu, aldılar. Kamise Yusuf'e, Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğini aldılar. Ve sebaghuhu, ve gömleği o kana bandırdılar. O kana boyadılar Yusuf Aleyhisselam'ı. Yani kanıt ne olacak? Şimdi bunlar akşam babasının yanına gidecek. Babası diyecek Yusuf'a ne oldu? Yusuf'a kurt yedi. Peki Yusuf'tan kalan bir şey var mı? Evet var, gömleği. Peki gömlek tertemiz. Kan olması lazım. Gidiyorlar o gömleği kana bandırıyorlar. Al babacığım bak, bu Yusuf Aleyhisselam'ın gömleği kan şeklinde. Kurt onu yerken Yusuf'un kanı gömleğine sıçramış. Biz de o kanlı gömleğini sana getirdik. Ama gömlek sapasağlam. Gömlekte zerre kadar bir yırtıklık, bir kopukluk yok. Sadece kan var üzerinde. Babası görüyor, diyor ki olmaz böyle şey. Bu gömlek sapasağlam, sadece üzerine kan bandırılmış. Bu yalancı kandır bu. Bu gerçek kan değil. Çünkü kurt insana saldırsa parçalar gömleğini, üstünü, elbiseni, her yerini parçalar. Ama gömlek sapasağlam, nasıl olabilir diyor bu.
Kardeşleri de işte Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğini alıyorlar. Ve sebeguhu, kana bandırıyorlar. Ve ferihel ihvetu cidden. Kardeşleri tamam oldu bu iş deyip buna çok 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 seviniyorlar. Tamam, Yusuf Aleyhisselam'ı ortadan kaldırdık. Yusuf'u kuyuya attık. Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğini kana bandırdık. Yusuf'u kurt yedi diye bahane uydurduk. Her şey, işler tıkır tıkır olumlu bir şekilde yürüyor. Bravo bize deyip çok seviniyorlar. Ama ahiretini düşünmüyorlar. Ahireti düşünmüyorlar. Ve kalu, dediler ki, kardeşler çok sevindi ya, dediler ki el-ane yusaddiku ebuna. Babamız bizi şimdi tasdik eder, şimdi doğrular.